Merhaba, ben spikeriniz Sabri Ugan. İki takımın da taraftarları oldukça coşkulu. Bakalım sonuç ne olacak? Futbolu futbol yapan şey goldür. Umarım bugün tehlikeli bir pozisyon. Ve atış kullanıldı. Taç atışını doğru yaparsak avantajımızı koruyabiliriz. Savunmadakiler pozisyonlarını her zaman sağlam tutmalılar. Topu izlemeye devam etmeli. Kaleci golü kurtardı. Bugün iyi bir oyun sergiliyor. Tehlike sürüyor. Durumu avantaja çevirmemiz şart. Mükemmel hücum başarısız. Gayet yerinde bir hareket. Tempoyu hızla vuruyor. Kaleciden bir kurtarış daha. Gol gelebilir. Lehimize bir pozisyon yaratılabilir. Köşe vuruşu kullanılıyor. Harika bir müdahale. Maçın bu derece akıcı topu koşu yolundan çıkart. Geniş açıdan isabetli bir pas. Doğru paslar vermek, evet. Vur ama kaleci topu rahat bir şekilde kurtardı. Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor. Harika bir mücadele. Harikaydı. Sadece topa dokundu. Doğru stratejilerle oyuncu değişikliklerine gitmek galibiyete giden yolu açan faktörlerden biri. Hayır. Ve kaçıyor. Canını acıtabilir o kadar. Kaleci topu altı pasa dikti ve geriliyor. Atılan her pasın yerini bulmasına dikkat etmek gerekiyor. Pas verse daha iyi olacak. Tam zamanı. Kaleciden bir kurtarış daha. Daha sakin olmalıyız.
Oyuncular yavaş yavaş topu ilerletiyor. Kaçırma. Vuruyor. Offside. Yılmamamız gerek. Bu tür hücumlar rakibi kolayca yıpratabiliyor. Uzun bir kale vuruşu kullanılacak gibi görünüyor. İyi bir takımın defansı da ofansı da güçlü olmalı. Harika bir mücadele devam ediyor. Hakem ilk yarını ediyor. Ah! İyi bir takımın hayır. Savunma bu adamı markajı alarak iyi iş başardı. Oyun kale vuruşumuzla devam edecek. Hakem ilk yarıyı sonlandırıyor. Skorlar eşit. Golü atan oyunda rakibe benzer bir taktik uyguluyoruz. Böyle durumlarda teknik adamın kararları maçın kaderini değiştirebilir. Hakemde tık yok. Güzel blok. Harikaydı. Sadece topa dokundu. Oyuncumuzun pozisyonu doğruydu ama çok acele etti. İyi bir gol şansı olabilirdi bizim için. Zekice böyle çalım. Bu hücumu kimse kesemez. Oh, gayet yerinde bir hareket. Topa tüm gücüyle vuruyor. Ah, kaleci kurtardı. Biraz daha çabuk davranmalıydık. Olamaz. Bencilce hareketler. Kaleci topu altı pasa dikti ve geriliyor. Sahada güzel tavırlar sergilemek de oyunun önemli unsuru. Gayet yerinde bir adil bir mücadele. Geniş açıdan isabetli bir pas. Şut! Gol! İşte beklediğimiz, özlediğimiz gol geldi. Gol geldi. Gol sevinci olmayan bir maç düşünülebilir mi? Harikasınız çocuklar. Devam. Top rakip takımda ve maç devam ediyor. Gösterişli hareketler yararımıza olabilir fakat temel nokta topu ayağında çok uzun süredir tutuyor. Kaleci ve kaçıyor. Bu şut ancak topun canını acıtabilir o kadar. Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket. Haydi! Hücumun hareketlerini okuyarak topu çalıyoruz.
İki takımın da saha dizilişleri bize harika, çok güzel hareketler. Şut! Bugün performansı gayet iyi. Düz bir şekilde koşmak yerine rakibi markajı almak her zaman daha iyi. Süredir tutuyor. Hayır. Vay canına! Higuita'nın akrep vuruşunu bilir misiniz? Ona taş çıkartan bir hareket. Harika bir karar. Güzel müdahale. Tam da olması gerektiği gibi bir müdahale. Tehlike. Bugün performansı gayet iyi. Çok güzel hareketler. Pas, şut! Bu defans övgüyü hak ediyor. İyi bir savunma örneği verdiler. Türk harika bir müdahale. Ve hayır. Geliyor. Böyle durumlara izin vermemeliyiz. Doğru noktaya yapılan bir kale vuruşuyla etkili bir atak şansı yakalayabiliriz. Tam da olması gerektiği gibi bir müdahale. Ligdeki yüksel maçları daha ilginç kılıyor. Nasıl bir şeydir bu? Güzel bir şans. Faul değil mi? Kaleci dizilime bakıyor. Oyuncularımız yerlerini aldı. Maçın artık uzatma dakikalarını oynuyoruz. Zaman geçmek bilmiyor sayın seyirciler. Harika. İşte böyle paslara ihtiyacımız var. Evet. Beni artıyor. Bir sonraki fırsattan elimiz boş dönmemeliyiz. Rakibin ara paslarına dikkat. Kaleci antrenörü gurur duyuyor olsa gerek onunla. Golü kurtar... Ah! Savunma bu adamı markajı alarak iyi iş başardı. Kaleci arkadaşlarının sahadaki yerlerine baktı ve kale vuruşu için gerildi. Takımımız durdurulamıyor. Goley nokta com.